Merhaba arkadaşlar. Bugün en iyi 18 iyi videosunu izleyeceğiz. Numara 10. Dersler.
Soca peru, soca peru, soca peru, na minha buceta seu cachorro, soca peru, soca peru.
Numara 9. Müzik dersi. Numara 8. Ev. Numara 7. Sınıftakiler. Numara 6. Fatma ve ailesi. Numara 5. Zip Zip Yaren. Numara 4. Fatma Kreş'te.
Ne yapıyorsun ya?
İlk üçe geçmeden önce bonus video.
Üzerime doğru dans etmem gerekiyor oğlum, fark etmem gerekiyor.
Numara 3. Makarna Fatma. Numara 2. Fatma ve yabancı dil.
Zueinander ist so alt, dass sie niemals zerbrechen wird.
Numara 1. Hasta Fatma.